Bir Ses, Bir Nefes kanalına hoş geldiniz. Sizden gelen itiraflar ve yaşanmış gerçek hikayeleri seslendiriyoruz. Hadi gelin bugünkü hikayemize geçelim. Aslında uzun zamandan beri yazmak istiyorum ama cesaret edemedim. Kanaldaki bütün videoları izledim sanırım. En sonunda ben de yazmaya karar verdim. Benim adım Peri. 30 yaşında kapalı bir ev hanımıyım. 13 yıldır da evliyim. Ben küçük bir köyde doğdum. Evlenene kadar da bu köyde yaşadım. Evlenene kadar cep telefonum, evimizde bilgisayarımız ve internetimiz olmadı. Yani anlayacağınız 17 yaşına kadar dünyayı televizyondan ne gördüysem oradan gördüğüm kadarıyla öğrendim. Kocamla görücü usulü evlendik. Bizim evin yanındaki ev kocamın halasının eviydi. Askerden geldikten sonra İstanbul'a taşınmadan önce bir bayram halasına gelince beni görüp beğenmiş ve istemeye geldiler. Babam zaten lise okutmamıştı. Evde anneme yardım ediyordu ve hayvanlara bakıyordu. Hiç unutmuyorum, bir akşam annem evde babama bu kıza lise okutalım. Bak abisi okuyor demişti babama. Babam da olmaz. Kadın görmüyor musun? Kızın nasıl güzel. Liseye gönderelim de peşine takılsınlar. Bunu mu istiyorsun dedi. Böylelikle ben liseye gidemedim. Babam haklıydı. Evden çıkmadan bile görücüler kapıya dizilmeye başlamıştı. Tabii şu anki eşime verdiler. Evlendiğimiz gibi İstanbul'a taşındık. Eşim urgan, halat, iplik gibi şeyler satan bir dükkanı var. Evlendiğimizde 17 yaşındaydım. Ben cinselliğe çok düşkün bir kadınım. Tabii ki ilk yıllar harika bir cinsel yaşamımız vardı. Kocamı sabaha kadar uyutmuyordum. Fakat evliliğimizin üzerinden 10 yıl geçtikten sonra bu büyü bozuldu. Eşim eskisi kadar istekli değil. Öyle aman aman bir yaşı da yok. Benden 5 yaş büyük. Bir sağlık sorunun mu var diye soruyorum. Hayır yok. Tamamen isteksiz. Ben kendisini geliştirmeyi seven bir kadınım. Babam bana lise okutmadı. Bu benim içimde yara kaldı. İstanbul'a taşındıktan sonra bulabildiğim tüm kurslara gittim. Zaten çok da kitap okurum. Yani her konuda saatlerce sohbet, muhabbet edebilirim. Kocamın bu cinsel isteksizliği canımı sıkmaya başladı. Çünkü kendimi kötü hissetmeye başladım. Hatta ilk zamanlar acaba ben mi yetersizim diye düşündüm. Acaba güzel değil miyim diye düşündüm. Hayır, bu değildi. Çünkü etrafımdaki kadın, erkek bunu bir şekilde gözleriyle, hareketleriyle dile getiriyorlardı.
Keşke ben de senin gibi güzel olsam diyen çok komşum vardı mesela. Sonra bir yazıda monotonlaşan cinsel hayatı aşmanın yollarından bahsediyordu. Bir madde dikkatimi çekmişti. Orada eşinizle beraber porno film izlemek heyecanınızı arttırabilir diyordu. Hayatımda hiç porno film izlemedim. Ama denemek istedim. İnternette tabii biraz arayınca bulunuyor. İzledikçe gözlerime inanamadım. Başka bir erkeğin mahrem yerlerini ilk kez görmüştüm. İnsanların bu işi nasıl yaptığını ilk kez şahit oluyordum. Açık konuşmak gerekirse çok heyecanlandım. O akşam öyle bir hazırlandım ki eşimi tekrar eski günlerine getirmek istiyordum. Sana bu akşam bir sürprizim var dedim. Akşam erken yatacağız ve beraber film izleyeceğiz dedim. Tamam dedi. Beraber ışıkları söndürüp yatağın içine girdik. Daha önceden kaydettiğim internet sitesini açıp rastgele bir video başlattım. Sonra kocamın tepkisini ölçmeye başladım. Tabii ilk başta afalladı. Film dediğin bu mu dedi. Ben de evet lütfen sessiz diyelim dedim. Peki dedi. Bir süre sonra sertleştiğini fark ettim. Yavaşça yorganın altına girip bir şeyler yapmaya başladım. Tabii o izlemeye devam ediyordu. Bir süre sonra boynumdan tutup gel sen de izle dedi. Peki dedim. İzlemeye başladığımda bir garip oldum. Çünkü videoda iki erkek bir kadın vardı. Türkçe olmadığı için ne konuştuklarını anlamadık. Ama az önce bir çiftin aralarına bir erkek aldığını gördük ve konunun neyle ilgili olduğunu anladık. Eşim izledikçe yerinde duramamaya başladı. O gece uzun zamandır unuttuğum şeyleri yaşattı bana. O konuyu hiç açmadık. Aradan bir hafta geçti. Bu akşam film izleyelim mi diye bana mesaj attı. Ben de tamam dedim. Tekrar aynı siteye girdim. Yine birkaç video izledikten sonra yine geçen günkü videoya benzer bir video açınca eşim bu kalsın dedi. Eşim coşmuştu. Yerinde duramıyordu. İşimiz bitince sohbet etmeye başladık. Nereden aklına geldi bu dedi. Ben de bir yerde okumuştum dedim. Denemek istedim. Çok iyi yapmışsın hayatım dedi. Ne düşünüyorsun diye sordu. Ben de çok etkilendim. Farklı bir duygu dedim. Onu demiyorum. Film hakkında ne düşünüyorsun dedi. Nasıl yani dedim. Sence bir kadına iki erkek çok değil mi dedi. Bilmem ben hiç öyle düşünmedim dedim. Niye dedi. Ne bileyim sonuçta sen benim hayatımda tanıdığım tek erkeksin. Hiç böyle bir şey aklıma gelmedi benim. Yani izlerken hiç hayal etmedin mi? Mesela sütlacını başka bir kedi yiyor. Bir hayal etsene dedi.
İri bir kedi, çok acıkmış. Yavaş yavaş sütlacı yiyor. O esnada başka bir kedi de yemek için yanaşıyor. İki kedi iştahla sütlacı yiyor. Nasıl dedi. Sonra tekrar yapmaya başladık. Ama bu sefer kedinin sütlacı nasıl yiyeceğini anlatıyordu tabii. Sütlaç sıcak, kedinin ağzı yanmasın, yavaş yavaş yesin dedim. Sen merak etme, ben bu yabancı kediye gösteririm nasıl yiyeceğini dedi. O eski günlere dönmüştük. Ama artık her seferinde eşim bu hayali kuruyordu. Bir gün bana şu filmleri gerçeğe dönüştürelim mi ne dersin dedi. Saçmalama dedim. Neden ya? Güvendiğimiz biri olsa istemez misin dedi. Hayır dedim. Onlar sadece küçük fantaziler. Evlilik hayatımızı renklendirmek için dedim. Tamam işte bak renklendi. Gerçeğini hayal etsene dedi bana. Hayatım sen ciddi misin dedim. Evet dedi. Kim peki bu adam dedim. Sen önce evet de ben bulacağım dedi. Ben emin değilim, bilemiyorum. Korkuyorum. Ayrıca benim böyle bir isteğim de yok dedim. Eşim yalvarmaya başladı. Emin değilim dedim. Çünkü inanamıyordum. Sonra bir akşam hiç adeti olmamasına rağmen bir adamla geldi. Karıcığım, iş arkadaşım Mahmut bize bu akşam yemeğe davet ettim. İşe yeni başladı dedi. İstanbul'da yeni geldi sayılır. Gel şöyle boğazından bir ev yemeği geçsin dedim. İyi yapmışsın ama keşke haber verseydin. Doğru dürüst bir şeyler hazırlamadım dedim. Olsun, Allah ne verdiyse yeriz dedi. Yemeği hazırlayıp kusura bakmayın ben biraz rahatsızım. İçeri uzanacağım diye izin alarak odama girdim. Yarım saat sonra kocam geldi. Neyin var dedi. Midem ağrıyor dedim. Nasıl buldun dedi. Saçmalama, sana hazır değilim dedim. O akşam adamı gönderdi. Ama aramızda soğuk rüzgarlar esiyor. Ne yapacağımı şaşırdım. Lütfen bana bir akıl verin. Evet hanımefendi, sizinle telefonda da konuştuğumuz gibi, gerçi dinleyenlerimiz bununla ilgili yorum yapacaktır. Ama telefonda da size söylediğim gibi tekrar buradan da birkaç bir şey söylemek istiyorum ki hani bu şekilde düşünenler varsa. Hanımefendi, hayatınızı renklendirme isteğiniz çok normal bir istek. Uzun süre evli olan insanlarda bu gibi isteksizlikler, bu gibi monotonlaşmalar olabilir. İşte bunu farklı filmlerle ya da küçük hayal gücüne dayalı oyunlarla yapabilirsiniz. Bunda bence hiçbir mahsur yok. Ama bu işi ciddiyete dökmeniz, bu konuda ben yorum yapmak istemiyorum. Yani geri dönülmez bir noktaya gelebilirsiniz.
Farkındayım, çıkmazın içinde farkındayım ama eşinizle konuşabilirsiniz. Yani oturup bunun doğru olmayacağını, evliliğinize zarar vereceğini anlatabilirsiniz. Ben tavsiye etmem. Ama tabii dinleyenlerimiz de bir yorum yapsınlar bu konu hakkında. Evet, bugünkü hikayemizin sonuna geldik. Efendim, kanalımızı beğeniyorsanız videolarımızı beğenmeyi, abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize çok iyi bakın.